Ya abi beni de bekle diyorum. Kaç olmuş? Ay saat kaç olmuş? Ee, okulları vardı, hemen uyandırayım kızımı. Kızım, kızım.
Anne.
Hadi kalk, gidiyoruz okula.
Aa, unutmuşum.
Birazcık kızım. Ay anne koşuyorum koşuyorum. Ay çok heyecanlıyım. Kızım görüşürüz.
Görüşürüz anne. Bir tane daha arkadaşımız vardı. Hoş geldin arkadaşım.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Okulum vardı, hadi gidelim. Tamam kızım, gidiyoruz. Hadi görüşürüz kızım. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşım, merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Merhaba.
Okula gideyim.
Ay.
Hadi gideyim bari.
Ay okula gideyim.
Gideyim içeri.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim. Ayağa kalkın. Gözlüğümü takayım, dersimize hemen başlayacağız.
Dersimize başlayabiliriz çocuklar.
Çocuklar kitaba gerek yok. Dersimiz matematik.
Öğretmenim.
Öğretmenim. Reçel beş beş daha kaç eder?
Öğretmenim.
Aferin Reçelciğim. Duman iki iki daha kaç eder?
Dört eder öğretmenim.
Aferin sana Dumancığım. Pamuk şekercim altı altı daha kaç eder?
Eder öğretmenim.
Aferin Pamuk şekerciğim. Kömürcüm dört dört daha kaç eder?
Sekiz eder öğretmenim.
Aferin sana. Ee, <laughs> aferin sana kömürcüğüm.
Çocuklar dersimiz bitti, görüşürüz.
Herkes gitti, bari ben de gideyim.